Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Mestler Üzerine Mesh bölümündeyiz. 6166. hadis. İbn Ömer radıyallahu anh, Sa'd İbn Malik'i mesleri üzerine mesh ederken görür ve siz demek mest üzerine mesh ediyorsunuz ha diyerek yadırgar ve birlikte Ömer radıyallahu anh'ın yanına giderler. Sa'd Ömer radıyallahu anh'a şu kardeşim oğluna meslere meshetme hususunda fetva verdiler. Ömer radıyallahu anh, biz Resulullah Aleyhisselam ile beraberken meslerimize meshediyorduk. Biz bunda bir beis görmeyiz der. İbn Ömer hatta heladan gelmiş olsa da mı diye sorar. Ömer radıyallahu anh evet der. 6167. hadis. Sehl Es-Saidi radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam mesleri üzerine meshetti. Bize mest üzerine meshetmemize emir buyurdu. 6168. hadis. Enes İbn Malik radıyallahu anh anlatıyor. Ben bir sefer sırasında Resulullah Aleyhisselam ile beraberdim. Bir ara su var mı diyerek abdest suyunu getirtti. Abdest alıp mesler üzerine meshetti. Sonra orduya yetişerek askerlere namaz kıldırdı. Biz mest üzerine meshediyoruz. Bu ehl-i sünnette vardır. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselam yapmıştır. O ne yaparsa biz onu yaparız. Velhamdülillah.